Camı mı koyacaksın şimdi?
Yine bir atölye günündeyiz. Şimdi Çağatay ve Ceyhun'la neler yaptığımıza şöyle bir bakacağız. Ee, ben birkaç haftadır yoktum. O yüzden bayağı bir gelişmeler olmuş burada. Arabanın elektrik tesisatı döşenmiş ve e, bizim bütün malzemelerimiz gelmiş. Artık eksik malzememiz kalmadı. Onlara bir tekrar bakalım. Nelerimiz var ve neler yapacağız konuşacağız şimdi. Nerede iki yüz yirmi girişi?
Alttaki siyah kablo var.
Hmm.
O kırmızı kabloyu da dolanacak.
Siyahlar iki yüz yirmi çıkışlarımız.
Hı hı.
Bunlar.
Ha, onları söyle. Kalın siyahlar iki yüz yirmi çıkışı.
Şu araç aküsünden gelen kalın yirmi beş milimetre kare kablo.
Kırmızılar
Ee, araç aküsünden yaşam aküsüne şarj için
Elektrikler kesildi. <laughs> Çağatay çarpılma ya.
canlı yayında.
Vallahi. <laughs>
yukarıdaki kırmızılar da on iki volt şeyleri.
Kablo karmaşasını engelle, engellemek için bütün ürünlerin kablolarını tek tek e, sigorta paneline veya enerjinin olduğu yere götürmektense belli noktalara toprak hattı oluşturdum.
Hmm.
üç noktaya. Bunları da e, bir proje olarak şey yapacağım ki yarın bir gün ileride lazım olursa bu kısımlar açılabilecek. Bu e, aracın sağ tarafına, akülerin olduğu tarafa, bir arkaya üç noktadan e, toprak çıkışı aldık. Yani arabanın kendisi zaten şasi.
Dolayısıyla bütün kabloları bu kadar siyah kabloyu tek tek şeye götürmektense tek bir kalın kabloyla aküye giriş yapacağız.
Hı hı.
Zaten o da Simari'nin, bu Pico'nun şöntüne giriyor.
Hı.
Dolayısıyla biz cihazların tek tek e, kaç amper çektiğini de kontrol edebileceğiz. E, o cihazın bir özelliği de o.
Harika.
Hı hı.
Hı hı.
Mesela sadece Webasto'yu çalıştırdık diyelim.
Hı hı.
Diğerlerini çalıştırmadan tek tek yapmak gerekiyor. O an için ne kadar enerji çektiğini görebileceğiz cihazdan.
Görüyor olacağız. Aa, güzel.
Böyle olacak. Bu da aşağıda olacak.
Tamam.
Bu da gri su depomuz. Ee, altmış litre miydi Çağatay?
E, yetmiş sekiz litre.
yetmiş sekiz litre gri su depomuz. Yani, e, mutfak ve banyo lavabosundan, e, ve duşundan akan su.
Yok, aldım mevzuyu.
Üstte şey yapıyoruz.
Sen sadece o zaman böyle dikine mi duracak arabanın altında? Bu şekilde duracak değil mi?
Orası arka. Aynen bu durduğu gibi.
Tamam, böyle durmayacak yani.
Ha, böyle duruyor, evet.
Böyle duracak. O zaman sen buradan bir yerden inip vana yap, vana yap.
Oradan al, aynen. Oradan çıkışı alacağım. Buradan da girişler olacak işte. Banyo, tuvaletin, banyonun, duşun girişleri olacak.
Ha, tamam.
Ondan
Ha, o zaman sen buraya biraz eğim vererek mi koyacaksın onu?
sonra
Alt tarafta istepnenin yerine monte edilecek olan pis su depomuz. Evet.
Tamam.
Şimdi ne yapıyoruz?
Hı hı. Tamam.
Bitti mi araba, alıyor muyuz?
<laughs> bitti. İki tane.
<laughs> Hadi bakalım.
Bunlar buraya asıyoruz. Burada şeyimiz, depomuz.
Hı hı. Tamam.
Buradan buradaki iniyor aşağıda, kesiyorum bunları. Alttan o ayaklarla civatalıyoruz.
Keseceğiz zaten. Hı hı. Hı hı.
Şimdi bunun boşaltımını almamız, al, alabileceğimiz yerleri söyleyeyim. Bir, bu arkaya alabiliriz.
Vanasını.
E, vanasını. Ama ne dezavantajı var? Hani bulunduğun yerden diyelim boşalttım. Direkt kapının önü ıslanmış olacak veya altına
Hı hı.
Arka taraf.
bir şey koyarsan. İkinci ihtimalimiz bu tarafa koymak.
Yanında.
Ee, yan taraftan. Aracın kullanılmayan tarafı orası.
Hı hı. Tamam.
Oraya almak. Dezavantajı ne? Yolda giderken boşaltmak istediğin zaman bu yol tarafı kalıyor.
Ha, evet.
Hani kenara boşaltayım
Hmm.
Sağ şeritte gittiğini düşünürsen.
dersen evet.
Bu tarafa veremiyor muyuz?
Aynen. Aynen.
Bu tarafa verirsek buraya verebiliriz yine. Bunun avantajı dezavantajı. Avantajı yol kenarına par durdum. Boş çünkü şey su değil bu.
Hı hı.
Ee, kullanım suyu, pis su değil
Yani
Aynen.
yani.
el yüz yıkaması yok.
Oradan boşaltabiliriz. Yani bir sıkıntı o. Bence o tarafa alabiliriz.
Yani bir yol kenarı ızgaraya falan denk getirip böyle çok rahat olur.
Evet. Aracın kullandığı bir noktadan aşağıdan şöyle şuradan alacağız. Su depomuzun giriş ve çıkışlarını takıyoruz. Yani şu anda bu e, çıkış, yani boşaltma noktası.
Şimdi ne işaretliyorsun? Tamam. Hı hı.
Aşağıdan veriyoruz. Bir tane de dolum noktası koyduk. Evet.